Hello! Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? yüzde yirmi beşten yüzde yetmiş beşe varan indirimi duyunca ben de hemen Watsons ve Gratis'e koşarak bu harika ürünleri aldım. Rutin kullandığım ürünlerin yanı sıra yeni keşfettiğim ürünleri de sizlerle paylaşmak istedim. Uzun zamandır YouTube kanalımda ihmal ettiğimin farkındayım. Biraz da dip boyam geldi ama biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Ee, bir iki hafta önce saçlarımın rengini değiştirmek istemiştim. Keza saçlarımın bu kadar güzel olduğunu tekrar tekrar görünce ve bugün de fönleyince dedim ki Nurcan dur orada, saçlarını kesinlikle ama kesinlikle değiştirmeye, çok güzel duruyor. Bir haftadır deneyimlediğim iki tane ürün var arkadaşlar. Hemen onları sizinle paylaşmak istiyorum. Gratis'e gittim. En uygununu Gratis'te bulduğum için sizlere hemen böyle iletmek istedim. Aynı zamanda Trendyol'da da kampanyası var. Linki de aşağıya ekleyeceğim. Eğer ki yakınlarınızda Gratis ya da Watsons varsa ya da derseniz ki ben Nurcan Hanım alışveriş yapmayı sevmiyorum, ben internetten alayım, evime kapıma kadar gelsin diyorsanız aşağıya açıklamaya Trendyol linklerini de bırakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şu muhteşem, mucizevi, mucizevi ürünlerden sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir haftadır deneyimliyorum. Buraya dün dışarı çıkmıştım date'ime. Orada yaptığım saçımı köpükle yaptığım için özellikle ekleyeceğim. Burada da bugünkü fönlü saçımı eklemeyi planlıyordum ama hazır bugün videoyu çekiyorken neden ekleyeyim dedim. Canlı canlı şöyle görün arkadaşlar. Şimdi öncelikle sütten bahsedeyim size. Pardon. Fön suyundan bahsetmek istiyorum açıkçası. İki etkili, bilginiz olsun, iki fazlı saç kondisyoneri olarak geçiyor. Ee, aslında saç kremi diye geçiyor ama fön sütü aynı zamanda, bilginiz olsun. Bakar mısınız ya, şişenin muazzamlığı, keza kokusu. Saçınızı normal böyle e, yıkadıktan sonra kurutuyorsunuz. Kurutup kuruturken böyle hafif böyle nemli kaldığı anda işte fön çekmenin en güzel yanı bu. O nemlilikte hemen bundan birkaç fıs bu tarafa, birkaç fıs bu tarafa ekledikten sonra arkadaşlar hemen fönünüzü rahatlıkla ve kolaylıkla saçlarınızı kırmadan, bakın ikinci kez yapıyorum bunu, özellikle tavsiye etmemin sebebi o. Ben kullanmadığım hiçbir ürünü tavsiye etmek istemiyorum. Gittim kendi paramla aldım. Morfose bana bu arada reklam ama e, sponsor değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Saçlarım sarı, ince telli, şöyle göstereyim. Ve ne kadar sıcak fön uygulanmaması gerekse de ben arada fönlüyorum arkadaşlar. Kesinlikle düzleştiriciyi uzun zamandır kullanmıyorum. Zaten düz bir saçım var. Ama söylemek istediğim de şu, size mutlaka ama mutlaka Morfose'un bu iki fazlı e, fön sütünü kullanmanızı size tavsiye ediyorum. Aynı zamanda köpüğü de keza öyle. Dayanamadım, bu güzel seti gördüm. Köpükle saçlarımı yaptıktan sonra arkadaşlar ben dün gece uyudum. Gidip yıkanmadım.
Böyle bir rehavet çöktü üstüme. Dedim ki aman Nurcan ne olacak ki yani bir günden. Saçımı güzelce böyle yapıştırdım ama ne bir böyle tüylenme, ne bir kaşıntı ki ben saçlarım böyle benim kaşınır bir şey sürdüğüm zaman. Ne bir kaşıntı yaşadım, ne bir böyle topaklanma, ne tülerme, ne de böyle hani saçınızı yapıştırırsınız, yapıştırdıktan sonra arada böyle çıkar ya. Rüzgar bile vardı, saçımda zerre kıpırdama olmadı arkadaşlar. O yüzden e, Morfose'un bu e, köpüğünü de sizlere tavsiye ediyorum, bilginiz olsun. Diğer ürünlerini kullanmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim ama bu iki ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz, tavsiye ederim. Asıl amacıma geldim şimdi. <laughs> Aynı zamanda yıllardır kullandığım şu ultra sıkı tutan sprey. Bu da mucizevi bir ürün arkadaşlar. Morfose'un gene. Yani adamlar kaliteli. Gerçekten A'dan Z'ye her şeyini kaliteli yapıyorlar. Onca marka kullandım mesela. Spreyde de ben böyle kaşıntıyı sevmem. Ee, bazen bunu şey yapıyordum, böyle kaşlarıma wax yaptığım zaman kaşıma da sprey sıkıyordum arkadaşlar. O yüzden <laughs> benim yaptığımı yapmayın ama e, ürün hakkındaki bilgiyi alın. Ultra strong, ultra sert olanı mutlaka size tavsiye ediyorum. Saçınızı e, düğün saçı yapacaksanız da mutlaka kullanabilirsiniz. Gün içinde de kullanabilirsiniz. Saçlarınız böyle sıkı sıkı parlak bir görünüme kavuşsun istiyorsanız, topladığınızda böyle yağlı değil yalnız parlak ve sert olmasını istiyorsanız topuzlarınızda mutlaka Morfose'un bu ürününü size tavsiye ediyorum. Saç spreyini. Şimdi gelelim asıl ürüne. Bu arada ben neyi unuttum arkadaşlar? Mikrofonu takacaktım. Neyse ki Allah'tan dışarıdan çok fazla ses gelmiyor. Yaka mikrofonumun ucu kaybolmuş. O yüzden çok üzüldüm. Çok araştırdım, baktım ama bulamadım. Şu yeni çıkan tüylü mikrofonları da alsam mı almasam bilemedim. Kimisi çok beğenmiş, kimisi fiyat performans ürünü demiş. Kimisi de almayın hiçbir işe yaramıyor demiş. Bu arada e, mor olanını gratisten buldum. Watsons'ta da bu rengini buldum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir paket açılışına geçeceğim. Ama paket açılışına geçmeden önce ikisi de yüz mililitre mi? Evet, ikisi de yüz mililitre. Şöyle göstereyim. İki birbirinden güzel ürün. Yani bayağı bir tavsiyesi var. Trendyol'da olsun, internette baktım, YouTube'da olsun. Şunun serisini kullandığım için, rengine de aldandığım için, bu kokuyu da sevdiğim için bu seriyi böyle aldım arkadaşlar. Aslında bunu ararken yerde, bunu da gökte buldum. Kız dedi ki gerçekten tavsiye ediyorum. Bunun kokusu da çok güzel abla. Şampuanıyla aynı dedi. Şampuanını kullanmadığım için bilmiyorum. Tester'da olmadığı için dedim ki tamam o zaman Nurcan'cığım ne yapıyorsun? İkisini birden alıyorsun. Karar veriyorsun. Ondan sonra sizinle istişare yapıyoruz. Şimdi ikisini birden açıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bandrolü var. Ta da ta tam. Çıt.
En sevdiğim ürünler. Ambalajını böyle ben açıyorum ya, çok mutlu oluyorum. Artık birçok ürünü ambalajsız yapıyorlar. Herkes şeyden kaçıyor yani. Paradan. <laughs> İlk olarak bunu deniyoruz hemen. İlk bunu aldım çünkü Watsons'tan. Bu arada indirimdeyken ben koku olayı görecelidir ama ikisini de anlatmaya çalışacağım. Bu arada yıllardır neden tanışmadığım dediğim ürünler bu Morfose'un saç köpüğüyle sütü, fön sütü arkadaşlar. Şişesi çok minnoş. Bakar mısınız? Gerçi arkasında şöyle görseli varmış. Bilmeyen ben. Hemen kokuya bakıyorum. Kokusu vanilya arkadaşlar. Şimdi sol tarafıma bunu sıkacağım. Sağ tarafıma da diğerini sıkacağım. O yüzden şöyle. Acayip vanilya kokusu var arkadaşlar. Baya baya vanilya kokuyor. Bakayım, böyle bir yapış yapış hissiyatı yok. Çok güzel. Gerçi ben B Beauty'ninkini kullanıyordum. Gratis'ten almıştım. Ay, saçta kokusu, o buramlığı değişiyor arkadaşlar. Gratis'in o kokusunu da çok beğeniyorum bu arada. Tavsiye edilir. Gratis'in kendi ürünleriyle eğer bir gün video çekersem onu da sizlere çekerim arkadaşlar. Beğendim. Alınır. Kesinlikle kullanılır. Ama böyle vazgeçemeyeceğim bir koku mu değil mi? Şimdi diğerini de denersek bunu buraya koyayım hemen. Titretmeden. Hemen bunu da açıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok beğendim onu. Güzel. Şekerli vanilyamsı bir koku koku. Koku koku. Temiz böyle fresh koku hissiyatı da veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen buna da bakacağım. Eğer ikisini de beğenirsem indirimdeler hazır. Bu arada gideyim stoklayayım. Bende öyle bir şey var bir de ya. Başak Burcu'yum böyle. Beğendiğim her şeyi çiftler çiftler, üçer beşer tane alıyorum. Stok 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 nereye kadar? Ay, bunu da hemen şişesini göstereyim bir saniye. Onu yaptık, bunu da yapalım. Şöyle. Da-da-da-dam. Bu çok minnoş bir şey. Hemen buraya. Şimdi biraz bekliyorum. Arkadaşlar bu bildiğiniz parfüm. Saçımda yapış yapış hissi verdi mi? No. Vermedi. Saçımı bozdu mu? Yok. Fönüme de bir şey yapmadı. Bu bildiğiniz parfüm arkadaşlar. Yani bunu sürün. Vücudunuza hiçbir şey sürmeden çıkın. Buram buram saçınız böyle rüzgarda dalgalandığında, böyle arabada gittiğinizde, minibüste, toplu taşımada gittiğinizde herkes böyle sizi koklar. Ama çok güzel kokuyor.
Bunun diğer parfümünüzle karışım olasılığı yüzde doksan dokuz. Ama bu, bunun e, saçta parfümünüzle karışma oranı yüzde bir diyebilirim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkisini de ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Ama bu biraz daha yaz ve egzotik gibi geliyor bana. Çiçeksi kokular tamamen parfüm odaklı bu arkadaşlar. Bildiğiniz parfüm odaklı. Yani saç parfümünün e, kat kat ve üstünde bildiğiniz parfüm kokusu. Bu bildiğiniz vanilya kokusu. Yani eğer ki parfümünüzü öne çıksın istiyorsanız, kullandığınız normal parfümünüzün kokusu buram buram gelsin diyorsanız vanilya ile güne başlayacaksınız. Muhteşem bir koku, gerçekten söylüyorum. Yani vanilyayı stoklarım. Tekrar bunu da şey yapacağım, koklayacağım. Bu benim parfümümün üstüne çıkmaz ama ben daha böyle baharatlı kokular sevdiğim için o yüzden mesela bu çiçeksi kokular anneme göredir. Genellikle şimdi ona da denettireceğim. Annem çok fazla böyle saç ürünlerini kullanmaz alerjisi olduğu için ama kokusunu koklatacağım. Ee, <laughs> annemin hangisini seçtiğini de Instagram story'imde mutlaka yayınlarım arkadaşlar. Benim e, böyle şişe şişe kullanacağım ürün tabii ki bu. Aslında ben bu diye düşünmüştüm. Bunu koştur koştur sonradan aldım. Bunu nasıl göremedim. Onun serisinde onun kokusunu da bekliyordum ama bu bildiğiniz tam bir parfüm arkadaşlar. Bu gerçekten söylüyorum vanilya kokusu ama muhteşem ve ben ya uzun zaman böyle koklarsınız. Bu da çok güzel bir koku ama yazın böyle e, deniz kenarında falan saçınızı tarıyorsunuz ya. Denizden çıktıktan sonra ben tararım. O zaman kullanabilirsiniz. Biraz daha yazlık fresh bir koku. Bunu da yaz kış kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik videomuz bu kadar. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm Morfose ürünlerini linklediğim Trendyol linkini açıklamada bulabilirsiniz. Herhangi bir soru sormak istiyorsanız Nurcan Doğanlar çift R Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.